Dönüşüme sokamazsınız tabii.
Fabrikasyon Yani fabrika sonuçta.
Ee, bazı insanlar vardır, o evinde ölmek ister.
Aynı bir şeylerden girmeyeyim diye.
Siz ona bir şey anlatamazsınız.
İşte şimdi açılan açılan açılan
Anlatmamanız da lazım zaten. Saygı duymanız lazım. Beraber belirleyerek o süreci bu on kişiyi aynı zamanda ihale komisyonu olarak da yetiştirip e, Buca'daki müteahhitleri de şu anda arkadaşlar müteahhitlerimizin çoğu inanın para sahibi ama ya e, Kars'tan veya Anadolu'dan e, kurban için kurban satmaya gelerek zamanla buraya yerleşip müteahhitliğe soyunanlar ya sıvacılıktan gelenler.
Bir şey kaldı. Dün de gitti. Hem yanıma ağladı hem bana ağladı. Alıştı. Baktım onun teki dağılıyor, öbür tarafta.
Bakın ben çoğunu tanıyorum. Hakikaten o, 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 o şekilde kişiler. Biz mimar olarak onlara hizmet ediyoruz. Daha eğitimliyiz ama onlar para sahibi oluyorlar. Çünkü neden? Ticareti bilen para sahibi olur. Ama onlar da bizim değerlerimiz. Onlara da şeyi bilmiyorlar. Kentsel dönüşümde e, yeterlilik belgeleri alması lazım. E, ve bunun nasıl alınacağını da bilmiyorlar, ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Biz müteahhitlere de belediye fen işleri sayesinde onları da eğiteceğiz. Çünkü paramız Buca'da kalsın. Aa, dışarıdan gelen müteahhitin önünü kesemezsiniz. Herkes gelebilir tabii, yasal. Ve e, imar adasında dönüşümle ilgili ihaleler başlayacağında bu on kişi ihale komisyonu olduğu için teklifleri bu on kişi alacak. Ve bu on muhtarla birlikte bu on bir kişi kararı verecek. Belediye olarak biz ne yapacağız? Hem eğitim konusunda e, sürekli faaliyette bulunacağız ve e, teminat mektupları alarak ve hukuki e, hakları takip ederek vatandaşların adına vatandaş müteahhitlerden teminat mektubu ve hukuki alanda vatandaşların yanında yer alacağız. Bunu niye anlattım? Yani şu ana kadar pek yapılmayan bir şey var. Vatandaşların yönetime katılması. Hep sözde bunlar söyleniyor ama fiilen katılmak, kendi kararını bu on bir kişi kendi mahalle, ada bazında ihale tekliflerine kendileri karar verdiği zaman kendi kararını, kendi göbeğini kendi kesmiş olacak mahalleliler. İşte bu, ben, bende bu düşünce var. Ama bu düşünce yetersiz bulunup geliştirilebilir. Çünkü burada ortak akıl yaratmak zorundayız. Eğer ben seçilirsem ve beraber çalışmaya devam edersek, ben olmasam bile diğer arkadaşlarıma bu öneride bulunmak istiyorum. Çünkü burada ortak akılla bu benim bu ürettiğim düşünce daha da geliştirilebilir. Biliyorsunuz kentsel dönüşümün asıl muhatabı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Bu konuda aktör rol onda. O yüzden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na rağmen bir iş yapmaktan bahsetmiyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da bu işin içinde olacak. Bu eğitim seminerlerinde halkı bilinçlendirecek. Yani biz e, ben de genellikle ürettiğimiz, arkadaşlarla ürettiğimiz projelerde e, Balık tutmak var. Yani o gecekondudaki e, değişimi yaratmak var. Haricen ikinci projede dönüşüm ve değişim diyoruz. Değişim, beyinsel değişim arkadaşlar. Beyinsel değişim için de çok önemli bir konu var. Ee, Doğu blok ülkelerinde yıllardır bir uluslararası e, şampiyonalarda biliriz ki bütün madalyaları eskiden S S C B alırdı. E, şimdi son dönemde Çin alıyor. Çünkü ben buralara gittim ve gördüm. Uygulamanın ne olduğunu gördüm. Bölgesel olarak okullar yapmışlar. Yarım gün okul. Normalde işte devlet okuluna gidiyorsunuz öğleden önce, öğleden sonra. İkişer saat öğleden sonra veya öğleden önce ders verecek bölgesel okullar yapmışlar. Spor okulları. Kapalı spor salon, salon sporlarının yapıldığı değişik branşlar olan spor okulları. Bir de sanat okulları yapmışlar ki burada folklor, saz, onlarda saz yok ama saz, keman, gitar gibi enstrümanları çal-, çalan ve orada eğitimi devlet öğretmenlerinin verdiği. Şimdi bunu ben Türkiye'ye nasıl uyarlarız diye düşündüm. Çünkü neden? Benim çocuklarım spor yapıyor ama başarıya aç değiller. Ee, neden? E, çünkü ben açtım. Onlar aç değil, onlar tok. E, o yüzden sporda da aç olmak lazım. Açsanız başarıya, ki gecekondudaki çocuklar, ben kendi ruh halimden biliyorum. Ya o savaşçı olursunuz. Öbür günler biraz daha olmasa da olur, olsa da olur tarzında oluyor. Şimdi e, spor okulunda ve sanat okulunda e, bunları köy olarak düşünüyoruz ki yerini bile belirledim. Yeni mezarlığa gel, gelmeden önce sol tarafta üç yüz dönümün üzerinde büyük bir arazi vardır hazinenin. Hatta geçenlerde bakan Alsancak Stadı'nı oraya taşıyabiliriz dedi. Sonra vazgeçti hatırlarsanız. O alanı ben eskiden beri biliyordum ama o olmasa bile alan buluruz. Çok yakın, Buca'nın hemen dışında. E, bu on kişi ne yapacak? Orada belediyenin öğretmenlerin nezaretinde bir eğitimden bahsediyorum. Bu on kişi ne yapacak? Mahallelerde ekonomik durumu, ol, talep sahiplerinin ekonomik durumu olmayanları. on kişi on kişi diyorum, muhtar söylemiyor. Muhtar zaten başlarında, muhtar seçilmiş olduğu için söylemiyorum. O komitenin başı muhtar olacak zaten. on bir kişi. Ee, mahallelerdeki ekonomik duruma göre e, kimler yüzde yüz burs alır, kimler yüzde elli burs alır, kimler bur-, durumu iyi burs almaz. Bu on bir kişi belirleyecek. Bizim projemizde bu on bir kişiye çok iş düşüyor. Ee, ve şu anda aslında muhtarımın, muhtarlarımın ve azalarımız var ama e, genelde şöyle olur. Biz de yönetimlerde görev yaptığımızda e, başkan ve üç dört kişiye düşer. on beş kişilik yönetimdir ama üç dört kişi çalışır. E, azalarda da durumun aynı olduğunu tahmin ediyorum. Genelde öyle olur. Çünkü baş her zaman önde gider. Hal böyle olunca e, on kişi o yüzden gerekli diye düşünüyorum. Yoksa aktif bir azalık sistemi olsa e, aza sayısını arttırın aynı şey anlamına gelir. Yani tamamen aynı anlama gelir. E, ve burada e, Mahallelerden belediye otobüsleriyle ring yapılarak çocuklar öğleden sonra iki saat, öğleden önce iki saat diledikleri branşlarda beş altı yaşından alınarak on dört on beş yaşına kadar ve devamında eğitimden geçirmek. Bu, bu çocuklarımızın çoğu, bakın çoğu e, on dört on beş yaşına geldiğinde eli ekmek tutacak. Çünkü neden? Sporun güreşçi ise Türkiye birinciliği, Türkiye ikinciliği, devlet madalya veriyor, altın veriyor. E, yani bizde olmayan bir şey var son uzun yıllardır. Sporu ve sanatı e, bir gelir kapısı olarak görmüyoruz. Oysa Avrupa'da Yugoslavya'dan gelenler bilir. Yani eskiden hatırlayın Yugo sporcu diye yaşlı sporcu alırdık filan. E, oralarda bu iş Avrupa şeyde de Rusya'da da eski Rusya'dan dağılanlarda bir sanat şey olarak, e, sektör olarak görülüyor. E, ciddi sektör, transfer ediyorsunuz kaç trilyona adama. E, yani karşılığında ürün yok. Adam geliyor. İki sene sonra ürün kendisi, iki sene sonra ürün geri dönüyor. Yani insana yapılan yatırım en büyük yatırım. Ve bu noktada bizim e, sanat köyünde ve spor köyünde e, biz balık tutmayı bütün çocuklarımıza öğretip gecekondudaki e, değişimi bu sayede yapabiliriz. on dört on beş yaşına geldiğinde birçoğunun eline ekmek tutabiliriz. Biz inşallah göreve geldiğimizde kesinlikle ve kesinlikle İstanbul şarkıcısı getirmeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle. Buradaki çocuklarımız kurs, kendi müsamerelerinde oluşturdukları grupla kursları verecek. Yani müsamereyi verecek. Eğer toplanacağız özel günler varsa bizim çocuklarımız çalsın orada. Bizim çocuklarımız akrobasi gösterilerini yapsın. Biz onları seyredelim ama İstanbul şarkıcılarına ben para vermeyi düşünmüyorum. Ee, hepsinden önemlisi, mesela ben çok yakın otururum belediyeye. E, otuz Ramazan orucumuz vardı. İftar yemekleri vardı. Arkasından da güzel ayılana gazoz, bayılana limon. E şimdi ben eskiden e, yaşım gereği e, yani orada su, yani öyle olması lazım ama arkasından varsa bir müzik, Sufi müziği falan çalar. E çünkü ilk günler ne oldu orada? Oruç tutanlar geldi. Ben gördüm. Aksakallı amcalar falan. Ondan sonra bir baktım kimse, sadece akşam yemeği yapmak istemeyenler gelmeye başladı. Durum böyle oluyor çünkü hiç kimse ayılana gazoz, bayılana limon için durmaz. Gelmez yani oraya. E, hal böyleyken iyi yapılan şeyler var. E, ben e, iyi yapılan şeylerin hep peşinde olmayı isterim. Ben daha çok şey yapacağıma inanıyorum sadece. Öteki arkadaşım az yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı değil. Aslında yapılan e, Karşıyaka'da olmayan yüzme havuzu bizde yapıldı. Hani e, yer yer projeler